Şerefsiz ya. <laughs> Ha, dudağım çatlayacak. Biliyorum kanka, zaten onu test ettim. Ulan
I'm truly sorry, guys.
5 tane arabam var lan. Var ulan.
Are you trying to play with Snapchat, dude?
Ya bir şey söyleyeyim mi?
A Snapchat?
Snapchat with keyboard, you know?
Öpüşmekten çatlıyor dudakları demiş.
Snap tap.
Güleceğim gülemiyorum. Gene çatlayacak. Bak şurayı hissediyorum. Acıyor abi. Evsizleri öpüyor. Tek tek yazmış.
One mid. He's low on the tank.
Ananı avradı.
Okay, one mid. I have bomb mid.
Very low on the box.
Ya o flash'ı görmediniz ya. Ya duvar... Nasıl atamadım ya? Allah'ım ya Rabbim. Aha AK. Yerde beleş AK buldum. Seni hala niye kicklemiyor bu takım? Oğlum çünkü onlar da silver. O yüzden. Al lan bombayı.
All long, all long, come on.
Ne oluyor lan?
I'm getting the bomb.
Oh, it's good. We'll take longer.
Okey aga bak. Daha iyi oynayacağım hadi.
Slowly.
Burada birini duydum.
One push mid and close the doors.
Burada birisi vardı. Burada birisi var. Aa! Timing'e bak ya. Ya baktım baktım baktım. Elime bombayı aldım. Alır almaz adam çıktı. Ananı avradını ya. Ya bu timing abi, bu timing ya.
Let's smoke short off and play short with darkness.
Bu benim hatam mı? Allah aşkına söyleyin. Bu benim hatam mı? Çıldıracağım ha.
Ya yayındayım diye oluyor bunlar ya. Ya vallahi yayındayım diye oluyor.
Okay, I smoke doors and we go long.
One short.
Hiç düşündüğüm gibi olmadı. Ah. Bir şey denedim de olmadı. <laughs>
One underside.
Oğlum hiç bok görmüyorum.
Maybe coming your back.
Tunnel probably. Watch out, watch out.
Ne oluyor lan?
Nice try.
Saçım başımı yolacağım şimdi ya. Gariban Murat. Sırlarımı ifşa etme ya. O saçım başımı yolacağım şimdi ya. Vallahi saçım başımı yolacağım ya. Ya gördünüz mü abi? Bir tek benim başıma gelir böyle saçma sapan işler ya. Bak şu an başka bir şey deniyorum.
Upper tunnel.
Bu adamlar da bol. Aa, havaya atıyor, tutuyor falan bir şeyler yapıyor. Bir de benim bıçağa bakın şimdi Allah aşkına. Bak bak adam bıçak neler yapıyor abi. Eldiveni falan da var. Bir de benim bıçağa bakın. Şuna bak. Allah kahretmesin ya. Ha AK. PKK'lı bıçağı yazmış bak. Yemin ederim aynı. Eldivenlerim falan solmuş bak. Rengi kaçmış eldivenlerimin. Bu nasıl smoke lan? Kimlere karşı oynuyoruz oğlum biz? Ha!
Mid.
Ha! Ya elime ne zaman bomba